Araçta uyarı vermemesi için emniyet kemerini koltuğun arkasından geçirip yuvasına takmak güvenli bir uygulama değildir. Trafik kurallarına her zaman uymak hem sizin hem de toplumun güvenliği için önemlidir. Böylesi bir davranış sergileyerek istemeden de olsa çocuğunuza trafik kurallarını göz ardı etmenin kabul edilebilir olduğu mesajını vermiş olursunuz. Çocuklar genellikle ebeveynlerini ve bakım verenlerini gözlemleyerek öğrenirler. Bu nedenle trafik kurallarına tutarlı bir şekilde uyarak ve yolda güvenli davranışlar sergileyerek iyi bir örnek oluşturmak önemli olacak.